Herkese merhabalar. Endometriozis, namı diğer çikolata kisti hastalığı ile ilgili bilgilendiren, farkındalık yaratan Endometrioz ve Adenomyozis Derneği olarak YouTube'dan da çalışmamıza devam ediyoruz. Ve ben bugün sizler için Profesör Doktor Engin Oral ile röportaj yapacağım. Hocam, kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, tabii tanıtırım. Ben kadın hastalıkları doğum uzmanıyım. Halen İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Endometrioz Adenomyoz Derneği'nin 2009 yılında kurucu üyesiyim. Bir grup öğretim üyesiyle beraber yaklaşık 14 kişi tüm Türkiye'den bu derneği kurduk. O günden bugüne devam ediyoruz.
Kurucu üyeleri olarak bu Türkiye'de bu tarz çalışmaları yapmak, yürütmek çok zorludur. Derneğin kuruluşunu anlatabilir misiniz bize? Derneğimizi anlatır mısınız?
Tabii, şimdi aslında benim endometrioz ilgim bundan 20 sene evvel başladı. 95-96 yılında Yale Üniversitesi'nde bulundum. Kadın doğumda üreme endokrinolojisinde. O zamanki bizim mentorumuz Profesör Aydın Arıcı vardı. Biz de bir grup Türk arkadaş orada çalışıyorduk onunla beraber. İlk sevgi o zaman aşılandı. O zaman tüp bebek daha yeni dünyadaydı. Hem hayvan çalışması yaptık, hem insan çalışması yaptık, hem laboratuvar çalışması yaptık. Ondan sonra Türkiye'ye döndükten sonra da bu çalışmalara devam ettik. Ama o yıllarda Türkiye'de çalışma yapmak daha da zordu. Ancak 2009 yılında ben profesör olduktan sonra 2003 yılında, 2009 yılında şunu fark ettik. Bu konuda farkındalığı artırmamız lazım. Hem kendimiz daha iyi öğrenelim, yani sağlık personeli olarak, hem de daha fazla insanı eğitelim. Hem diğer sağlık personeline hem de Türkiye'deki, ülkedeki kadınları daha fazla eğitelim diye dedik ki 2009 yılında dernek kuralım. Aslında bu dernek dünyada birçok yerde var, ülkede var. Yaklaşık 30 ülkede var. 2009 yılında kurduğumuz zaman tabii hem maddi hem manevi zorluklarla karşılaştık.
Evet.
Ama o günden bugüne küçük bir dernek olmamıza rağmen, bir hastalık derneği olmamıza rağmen epey bir iş yaptık. 3-4 tane uluslararası kongreye ev sahipliği yaptık. Kitaplar çıkardık. Seminerler yaptık. Değişik toplantılara, sayısız toplantılarda görev aldık. Asya Endometriozis, Avrupa Endometriozis, Dünya Endometriozis toplantılarına görev aldık ilk defa. Şimdi de dernek son yaklaşık 3-4 yıldır artık yavaş yavaş, önce biz kendimizi eğittik, daha doğrusu doktorlar olarak biz kendimizi eğittik. Şimdi de artık halkı eğitmeye başladık. Genç bir grup kurduk. Şu anda yaklaşık 11 tane hanım var sizle beraber. Bunların bir kısmı asistan arkadaşlarımız, bir kısmımız yeni uzman arkadaşlarımız. Derneğin altyapısında yer alıyorlar. Dernekte bir endometriozis org sitemiz var. Bu siteyi çok yeni yeniledik.
Bunun bir kısmı halk için, bir kısmı sağlık personeli için, bir kısmı ise İngilizce olarak yabancı hastalarımız için ve öğretim üyeleri için.
Hı hı.
Sosyal medyada bayağı aktifiz.
Evet.
Sosyal medyada Facebook hesabımız var, bir Facebook grubumuz var. Yaklaşık şu anda 2000 küsur kişi. Bir Facebook sayfamız var. Bir Instagram hesabımız var. Yaklaşık 1000 kişi takip ediyor. Bir Twitter hesabımız var. Ve çok yeni de bir YouTube kanalı oluşturmaya başladık. Zaten bu videolarda onun için şimdi çekilmeye başladı. Çok insan takip ediyor. Bizim umduğumuzdan daha fazla büyüdü dernek. Son zamanlarda da şimdi önümüzdeki hedeflerimizden biri de dernek için uygun zamanlarda insanlar için toplantı yapmak, hastalık toplantı yapmak ve bunun için de bir miktar artık yavaş yavaş bağış toplayıp da bu bağışı da iyi organizasyonlarda kullanmak.
Hı hı. Peki hocam, çok bu çikolata kisti hastalığı, endometrioz ne sıklıkla karşımıza çıkar?
Bu hastalık sevgili Ayşegül sık görülen bir hastalık. Toplumda %5 ila 10 civarında olduğu düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle demek yani dünyada yaklaşık 180 milyon kadının bundan muzdarip olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Türkiye'ye bakarsak ortalama söylemek gerekirse bu yaş grubunda ne demek? Bu hastalık puberte dediğimiz yani adolesan döneme girişle menopoz arasında görülüyor. Yani 15-44 yaş arası görülüyor. Bu dönemde de yalnız Türkiye'de yaklaşık 22-23 milyon kadın var. Bu da şu demektir. %10 desek 2.2 milyon, %5 desek 1,5-1.1 milyon kadın var. Yani ortalama 1,5 milyon kadın Türkiye'de, maksimumda yaklaşık 2,5 milyon kadın aslında bu hastalığa sahip.
Hı hı. Hı hı.
Ha biz bunu ne kadarını biliyoruz? Tahminen konuşuyoruz. Yaklaşık 200-250 bin kadarının tanılı olduğunu düşünüyoruz ve diğerlerinin hala tanısının olmadığını düşünüyoruz.
Evet hocam. Peki bir kadın neler yaşadığında doktora gitmeli, nelerden şüphelenmeli, nelerler anormal, neler normaldir onun için?
Şimdi çikolata kisti için belirli semptomlar var, şikayetler var.
Hı hı.
En belirgin iki semptom aslında şudur, tüm dünyada kabul görmüş ağrı ve kısırlık.
Hı hı. Hı hı.
Ağrı da değişik boyutlarda olabilir. Adetlerde ağrı olabilir, ilişkide ağrı olabilir.
Hı hı.
Eğer hastalık yayılmışsa idrar yaparken ağrı olabilir veyahut da dışkılama sırasında ağrı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hastalığın şeyine göre, yayılma yerlerine göre bunlar en sık görülen veya hastalık kısırlık yapar. Kısırlık hastalarının yaklaşık %20 ila 30'unda endometriozis çikolata kisti hastalığı vardır.
Hı.
Endometrioz çikolata kisti hastalığı olan kadınların da yaklaşık %40'ında kısırlık vardır.
Bunun dışında kronik yorgunluk en sık görülen semptomlardan biridir. Bel ağrısı, adet düzensizliği, özellikle lekelenme tarzı, adet öncesi ve adet sonrası lekelenme tarzı sık görülür bunlar. Bir de hastalık yayılırsa eğer, değişik yerlere yayılırsa, yayıldığı yerde şikayet yapar. İşte bağırsaklara yayılırsa, demin de söylediğim gibi ağrılı dışkılama, adet sırasında kanlı dışkılama, en sık görülen kabızlık, bağırsak şikayetleri en sık görülen şikayetlerdir. Eğer üriner sistem dediğimiz işeme sisteminde eğer hastalık varsa burada da adet sırasında özellikle ağrılı işeme ve kanlı işeme çok sık görülür. Böbrek ağrısı, yan ağrısı çok sık görülür. Hatta bazen maalesef eğer hastalık idrar yollarını tutarsa hasta o böbreğini kaybedebilir maalesef. Sessiz böbrek kaybediyoruz ve bu da zaman zaman hastalarda görebiliyoruz. Bunun dışında hastalık başka yerlerde de görülebiliyor. Yani sadece kadın genital sisteminde değil, gözde görülebiliyor, burunda görülebiliyor, akciğerde görülebiliyor, diyafragma dediğimiz solunum yerinde görülebiliyor veyahut da şeyde görülebiliyor, göbekte görülebiliyor. Son zamanlarda da özellikle ameliyat izlerinde, özellikle sezaryen izlerinde ve diğer karın içi ameliyatlarında hastalık görülebiliyor, endometrioz hastalığı görülebiliyor.
Bir kadın kendisinden çikolata kisti hastalığından şüphelendi. Doktora gitti. Hemen tanı alabilir mi? Kolay tanı alabilir bir şey mi? Tahlillerde ve görüntülemelerde hemen çıkabilen bir şey mi?
Ayşegül'cüm, en büyük sorun bu zaten dünyada ve Türkiye'de. Ortalama yapılan araştırmalarda ki Kuzey Amerika'yı ve Avrupa'yı konuşuyorum. Yani Batı medeniyetinde adolesan dönemde ise eğer bu şikayetleri yaklaşık 6 ila 8 yılda, hatta 10 yıla kadar uzuyor. Erişkin dönemde ise yaklaşık 4 ila 5 yılda oluyor. Tanı alabiliyor. Bakın, yapılan yaklaşık 8-10 yıl önce yapılan bir çalışmada Amerika'da 4500 kadında, Kuzey Amerika'da yani Amerika ve Kanada'da yapılan bir çalışmada hastalara sormuşlar. İlk endometrioz tanısı almadan kaç doktora gittin? %45 ila 50'si 5 doktor ve üzerine gitmiş. Dikkat çekerim. Sorun da bu zaten. Hastalığın maalesef hala tüm dünyada non-invazif dediğimiz, yani hastaya zarar vermeden bir tanı yöntemi olmadığı için birazdan konuşuruz. Maalesef tanısı geç oluyor. Tabii bize düşen görev gerek adolesan dönemde, adolesan dönem çok önemli, gerekse üreme çağında bu şikayetler varsa mutlaka mutlaka endometriozis, çikolata kisti hastalığını düşünmek lazım. Eğer düşünmezsek atlayabiliyoruz.
Nelerle karışabilir? Yani bu tanı alma sürecinde hangi hastalıklara tanısını alabilir bu hastalar?
Şimdi bu hastalığın temel sorunu demin de söylediğim gibi kronik pelvik ağrıdır. Pelvik ağrı demek şu demek, yani göbeği çizerseniz göbeğin altındaki ağrı, hastaların kasık ağrısı dediğim ağrılar bu ağrılardır. Ve çoğunlukla 3 ile 6 aydan fazla sürer bu ağrılar.
Neden neyle karışır? Bu ağrı, yani kronik pelvik ağrı yapacak diğer hastalıklarla karışır. En çok karıştığı hastalıklar da gene böbrek hastalıkları ve gastrointestinal mide bağırsak hastalıklarıdır. En meşhuru da mide bağırsak hastalıklarından bizim hastaların kolit dediği irritable bağırsak sendromu, IBS denen bir hastalıktır. Fonksiyonel kolit diyebiliriz. Organik bir lezyon yoktur. Bu çok karışır. Veyahut da ağrılı mesane sendromu veya tıbbi adıyla interstisyel sistit dediğimiz bir hastalık vardır. Bunlar çok sık görülüyor. Fakat maalesef bazı hastalarda bunların hepsi beraber olur. Hastaların %20'sinde hem endometriozis çikolata kisti hastalığı vardır hem de bu hastalardan biri vardır. Hakikaten kadın için çok sıkıntılı bir durum. Bunun dışında iskelet sistemi hastalıkları, nörolojik hastalıklar, bazı psikiyatrik hastalıklar, maalesef uzun süre cinsel taciz vesaire, bunlarda da karışabiliyor endometrioz hastalığıyla.
Evet. Evet. Hasta adına da doktor adına da zorlu bir süreç. Yani tanıya kadar giden yol oldukça zorlu bir süreç.
Çok doğru. En çok hasta için tabii ki.
Evet, hasta için tabii acı çeken. Çikolata kisti tanısını aldıktan sonra hastanın ilk sorduğu sorulardan bir tanesi çocuk sahibi olabilecek miyim? Ben şimdi kısır mıyım artık?
Çok doğru, çok doğru.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Demin de söylediğim gibi aslında hastaların hepsi kısır olmuyor.
Evet.
%40-50 civarı kısır oluyor hastaların. Yarı yarıya düşünebiliriz.
Hı hı.
Fakat ciddi bir kısırlık. Hastalığın evreleri var sevgili Ayşegül. 4 evresi var. Özellikle 3. 4. evrede kısırlık daha fazla görüyoruz.
Hı hı.
1. 2. evre hafif evre diyoruz. 3-4 orta ağır evre diyoruz. Bu hastalarda kısırlık olduğu zaman uzun bir süreç bu hastaları bekleyebiliyor. Eğer kendi başlarına gebe kalmazlarsa. Kısırlık yapan en büyük tipi de çikolata kisti dediğimiz, yani yumurtalıkta görülen hastalık. Aslında şöyle söylemek gerekir, şu çok karışılıyor halk tarafından. Hastalığın değişik tipleri var. İzin verirsen onları söylemeye çalışayım. Bir grup hastalık en çok görülen ve adıyla namıyla devam eden çikolata kisti hastalığı dediğimiz, yani yumurtalıkta olan hastalık. Kısırlığı da en çok bu yapıyor.
Hı hı.
Diğer hastalık periton dediğimiz, yani kadının karın zarındaki hastalık. Buna da yüzeyel hastalık diyoruz. Diğer hastalık derin endometrioz diyoruz. Yani dokunun içine giren, en çok da bağırsakta ve idrar yollarında gördüğümüz ve diğer yerlerde gördüğümüz, yani kadının alt genital sisteminde gördüğümüz, dokularda gördüğümüz hastalık diyoruz. Dördüncü grup hastalık adenomiyozis denen başka bir hastalık var. Bu da çikolata kisti hastalığının sanki kız kardeşi gibi, amcasının oğlu gibi kabul edebiliriz. Ama dokuda görülüyor. Nerede görülüyor? Rahim duvarında görülüyor. Daha çok kanama ve ağrıyla yapan bir formu var. Başka bir formu. Beşinci formu ise ekstra genital dediğimiz, yani Türkçe çevirirsek yukarıda görülen dediğim ben, göbekten bir çizgi çizersek o yukarıda görülen başa kadar, yani göbekle baş arasındaki herhangi bir organda görülebilen bir hastalık. Yani 5 ayrı hastalık konuşuyoruz aslında endometrioz deyince, ama bizim en çok bizi yoran kısırlık olan kısmı çikolata kisti kısmı, yüzeyel endometriozis veya derin endometrioz dediğimiz kısım var. Bunlarda hastalıklar, yani çikolata, bu hastalıklarda kısırlık daha fazla görülüyor. Bu tiplerde daha fazla görülüyor.
Tedavide ne yapıyoruz? İki yolumuz var. Bunlarda maalesef medikal tedavi işe yaramıyor. Yani ilaç tedavisi işe yaramıyor. Birinci yol yardımla üreme yöntemleri yapmak.
Hı hı.
Aşılama veya tüp bebek. En çok tüp bebek daha fazla. Maalesef özellikle ileri evre hastalıkta aşılama çok işe yaramıyor. Tüp bebek daha fazla işe yarıyor. Ve tüp bebek başarılı burada. Eğer iyi ellerde ve iyi endikasyonda yapılırsa, iyi bir laboratuvarda yapılırsa sanki diğer tüp bebek endikasyonları gibi başarı sağlayabiliyoruz. İkinci yolda ameliyat, yani hastalıklı bölgelerin alınması.
Hı hı.
Bu yumurtalıklarda çikolata kisti olabilir, yüzeyel endometrioz olabilir veyahut da derin olabilir. Bunların temizlenmesi olabilir.
Medikal tedavide çocuk sahibi olmak dışında ağrı ve diğer şikayetler için medikal tedavide neleri kullanıyoruz?
Şimdi eğer kadının diğer şikayetleri var, çocuk dışında sizin de söylediğiniz gibi medikal tedavi çok işe yarıyor bu sefer.
Hı hı.
İlk seçeneğimiz medikal tedavi.
Hı hı. Hı hı.
Medikal tedavide değişik ilaçlar var dünyada. Non-steroid antiinflamatuar dediğimiz değişik hastalıklarda kullandığımız bu hastalığa spesifik olmayan ilaçlar var, ağrı kesiciler var. Bunlar işe yarayabiliyor ama maalesef çok işe yaramıyor.
Hı hı.
En çok işe yarayanlar iki tane ilaç grubu var tüm dünyada. Birincisi doğum kontrol hapları, ikincisi ise sadece progesteron içeren ilaçlar. Bunları çok sık kullanıyoruz günümüzde Türkiye'de ve dünyada.
Hı hı.
Dünyada kullanılan her ilaç şu an Türkiye'de var, hatta fazlası var, öyle diyebilirim. Bunun dışında GnRH analoğu dediğimiz, yani yukarıdan beyinden GnRH dediğimiz bir hormonu baskılayan, azaltan bir ilaç grubu var. Bunu kullanabiliyoruz. Bunun dışında hormonlu rahim içi araç, halkın spiral dediği hormon salgılayan rahim içi araç kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Danazol diye bir ilacımız vardı ama yan etkileri fazla olduğu için maalesef günümüzde çok fazla kullanmıyoruz. Başka bir ilaç grubu ise aromataz inhibitörü dediğimiz bir ilaç grubu var. O da yan etkileri fazla olduğu için ve diğerlerine göre daha üstün olmadığı için çok fazla kullanmıyoruz.
Hı hı.
Son zamanlarda GnRH antagonist denen başka bir grup var. Şu an Amerika'da bu onay almak üzere. Bu olursa Türkiye'ye gelecek.
Hı hı.
Birkaç yıl içinde bunu kullanmaya başlayacağız. Ama hocam hangisini en çok kullanıyoruz derseniz doğum kontrol hapları veyahut da progestin dediğimiz progesteron içeren ilaçları daha çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Ağrı için çok etkili.
Evet.
Buna rağmen eğer başarı sağlayamıyorsak cerrahi yapıyoruz.
Tabii hocam. Hastaların diğer sorduğu, en sık sorduğu sorulardan bir tanesi ben bu ilacı ne zamana kadar kullanacağım, ne kadar kullanacağım? Çünkü böyle birkaç sefer kullanayım hemen iyileşsin bitsin istiyorlar hastalar. Ne zamana kadar kullanacaklar?
Bu da başka bir hastalığın dilemması maalesef.
Evet.
Niçin? Şimdi şu göz ardı ediliyor. Bu hastalık kronik bir hastalık Ayşegül. Ne demek kronik bir hastalık?
Hı hı.
Yani aynı mide ülseri gibi, aynı diyabet gibi, aynı diğer hastalıklar gibi, astım gibi.
Hı hı.
Nasıl bu hastalıklarda ilacı kesemiyorsanız bunda da kesmemeniz lazım.
Hı hı.
Yani maalesef uzun süre kullanılması gereken bir ilaç grubu bunlar.
Hı hı.
Yani şöyle ilacı kullandım, 6 ay kullandım, bıraktım, 3-4 ay sonra tekrar tekrarlayacak.
Bu hastalık tekrarı olan bir hastalık. Recurrence dediğimiz tekrarlayan bir hastalık.
Hı hı.
%20 2 yılda bir, %5, %50 ise 5 yılda bir tekrarlayabiliyor maalesef. Böyle 5 yılda %50, 2 yılda %20 tekrarlayabiliyor. Böyle olduğu için bu ilaçları uzun süre kullanmak zorundayız.
Evet.
Yani 6 ay kullandım, bir sene kullandım, çok maalesef işe yaramıyor. O sırada işe yarıyor, bırakınca tekrar hastalık çok büyük bir ihtimalle bir süre sonra ilacın etkisi geçince tekrar başlıyor. Bu hastalığın doğasında var. Ve üreme çağı uzun bir süre olduğu için demin de söyledim 15-44 yaş arası dönemde mümkün olduğu kadar medikal tedaviyi tercih ediyoruz. Eğer medikal tedavi yetersizse mecburen ameliyat yapıyoruz.
Evet hocam. Benim soracaklarım bu kadar hocam. Endometriozis videolarımız başka video anlatmıştı. Başka bir şey var mı hocam?
Birkaç şey söyleyebilirim. Birincisi, bu hastalık zaman zaman yumurtalık kanseriyle beraber olabiliyor. Az da olsa %2-3 civarında.
Evet.
Özellikle 40 yaşın üzerinde ve uzun süre devam etmiş çikolata kistlerinde bunu göz önüne almak lazım. Bu önemli bir şey.
Hı hı.
Bu hastalık menopoz sonrası çoğunlukla görülmüyor. Artık ortada östrojen hormonu olmadığı için, ama eğer biz herhangi bir operasyon yapmışsak ve ondan sonra yani çikolata kisti hastalığı nedeniyle hastanın rahim ve yumurtalıklarını almışsak, menopoza girmişse bazen hormon tedavisi tekrar bunu agrave edebiliyor, tekrar hastalık görülebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar küçük ama önemli şeyler. Son söyleyeceğim de bu hastalık aynı zamanda adolesan dönemde, yani ne diyelim, teenage, yani puberte, ergenlik daha doğru.
Ergenlik. Ergenlik.
Ergenlik döneminde sık görülüyor. Ergenlik döneminde halkımız çoğunlukla adet ağrılarını geçer geçer diye geçiştiriyor.
Hı hı.
Eğer normal ilaç tedavisiyle, ne demek bu? Ağrı kesici veya doğum kontrol haplarına rağmen hala genç kızın adet ağrısı devam ediyorsa, bunların %60 ila 70'inde aslında hastalık endometrioz hastalığı, mutlaka bunu göz önüne almak lazım.
Hı hı. Tabii hocam. Çok teşekkür ederiz bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Seyircilerimize de sitemizi davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler. Kendilerine şüpheleri varsa, çikolata kisti hastalığı tanıları varsa oldukça bilgilendirme yapıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz herkese.